Evet Asi Hanım.
Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, Nurşim'in mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizim hatunlar biri bir tarafa yatmış, biri bir tarafa yatmış. Duşlarını da almışlar. Giymişler güzel güzel entarilerini.
Dedim qoy uzanım dinlənim, cezaevine götürəcəklər ya məni.
Seni ben kendi ellerimle teslim edeceğim.
Burada yumuşacık koltukta uzanım dinlənim.
Sen hiç merak etme, seni ben kendi el cihazlarımla bu şekilde bak seni tutuklatarak götürteceğim ben seni, teslim edeceğim.
Ay ya, nasıl götüreceksin beni? Tamam.
O yüzden senin hiç beklemene gerek yok. Evet kızlar, yemek yapacağım. Tavuklarım çözüldü. Tavuklarımı kaynatacağım. Güzel mi güzel. Leziz mi leziz. Harika mı harika. Tavuklu bulgur pilavı yapacağız birlikte. Başımda iki tane kayınvalide dik dik bana bakıyorlar. Sürekli bende eksik ve kusur arıyorlar. Çok zor haldeyim. Gelin beni kurtarın, bir daha böyle bir şey yemeyeceğim. Gelin beni kurtarın, bir daha böyle bir bok yemeyeceğim.
Aa,
Gelsinler kurtarsınlar beni. Çakmak yok, çakmak arıyorum. Hem sizlerle konuşuyorum hem çakmak arıyorum.
Dışarıda
Dışarıdaymış kızlar.
bir sürü var.
Kızlar, kız şeyler.
Bəs deyirdin ayağım daraklıdır, daraklı.
Kamera açık.
Olsun da.
Evet. Tuzun nerede hatun?
Bak orada mavi kavanozda.
Evet, Asi Şef mutfakta, Asi Şef mutfakta.
Biz buradan söyleyeceğiz bulamadığın şeyleri sana.
Evet.
Dünden beri öğrendin zaten çok şeyi.
Şöyle tavuğum kaynasın. Tuzunu da atayım. Bir güzel tavuklarımı yıkamadım. Yıkamadan koydum. Hava çok sıcak. Hiç yıkayıp da vakit harcamaya gerek yok arkadaşlar.
Nurcanım buradan sana selamlar olsun canım benim.
Almanya'dan Nurcan. Oy Nurcan'ım Nurcan'ım. Bak ofişimin Nuriş'imin sana selamı var.
Nurcan selam olsun.
Arkadaşlar ne oldu bir bilseniz az önce.
Ne oldu?
Aman Allah'ım. Tavuğu kaynatacağım, tencerenin kapağı düş. Pat.
Aa.
Nazar çıktı nazar.
Köpekler kapıya düzülüp, köpekler havlayır, öyle olacak zaten.
Ha, zaten köpekler havladığı için tuz buz oldu.
Belediyeyle konuştum, gittim konuştum. Toparlayacak onları, sen merak etme.
He.
Gerçekten toparlayacakmış.
Konuştum da Nuriş, bəs gerçekten deyəndə mən getdim konuşmadım
Toparlasınlar evet.
Gerçekten toparlayacakmış.
mı? Belediyeyle. Ha. Gelip toparlayacaksan.
Kahve de yaptım kendime. Kızçelerime yapmadım. Buradaki büyük kızçelerime kahve yapmadım.
Nurcanım yakında Almanya'ya gəlirəm. Səni görəcəm Almanya'da Nurişlə.
Duydun mu Nurcan'ım? Oy Nurcan'ım Nurcan'ım. Evet kızlar. Yorumlarınızı okuyorum tek tek. Çok güzel yorum yazmışsınız. Onlar da hoş bulduk diyorlar.
Onlar da okuyor yorumları. Güzel kızçelerim de okuyor yorumları. Sizlere hoş geldiniz demişler. Bir arkadaş yazmış, Nuriş'i yaşlı biliyorduk, çok gençmiş demiş.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Birisi demiş, ofişim hoş geldin demiş.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra tatilin hayatın tadını çıkarın demiş.
Valla biz tatile gelmedik.
Kapa Bir şey diyeceğim.
Biz birbirimizi görmeye
Duraklatayım mı?
Bir şey yok yok.
geldik.
Hı.
O elindeki fincan var ya.
Evet.
Zeynep'in 7. yaş doğum günü fincanı.
Aa,
Zeynep şu an 42 yaşında.
Oo, elime bu denk gelmiş. Kaç?
42 yaşında.
He, duydunuz kızlar.
7 yaş doğum günü hediyesi.
Yani antika sayılacak yakın bir zamanda.
evet.
Bu tavuğun kapağı burada.
Uy.
Ne oldu? Niye ahladın? Çok mu yoruldun Canoş?
Acından öldürdün bizi, sabahtan yemek yapıram, yemek yapıram. Ne yedik? Sabah kahvaltı yedik. Sonra balık yedik. Ne yemişiz? Hiçbir şey yememişiz.
Daha beni mi yiyeceksin?
Hiçbir şey yememişiz. Yap yemeğini yiyek de.
Kilo alıyoruz, hayır. Kilo alıyoruz. Öyle her zaman yemek yemek yok.
Balık yedik. Balığın adamı iki tane balık yedik.
Balıkları doldurdum siz geleceksiniz diye
Evet.
Ben de size tavuk pişiriyorum bak.
buzluğa.
Evet. Balık az kızartmışsan adama iki tane.
Bugün
Ben iki tane balıkla doymam. Haberin olsun.
Tamam bir daha. Tamam hanımım, tamam hanımlar. Bundan sonra dörder tane kızartırım. Ben videoma devam edeceğim. Bir emriniz var mı? Çay, kahve, soğuk içecek, meşrubat, limonata.
Tamam, tamam. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo.
bak benim tarifim patlıcan da seni bekliyor.
Aa, bunlar nereden çıktı?
Ben buradan tarif edeceğim.
Abo kızlar.
Sen onu pişireceksin.
Bunlar nereden çıktı gerçekten?
Onu yarına sakla Asiye.
Yok yok, bugün yapacağız.
Yap, yapsana.
Sen bugün yapacağım.
Nurişim çıkartmış patlıcan, biber, domates, kapya biber.
Kapya biber,
Yemek yapacağız.
zeytinyağı, hakiki.
Zeytinyağlı. Zeytinyağlı yiyemem ama basma da fistan giyemem.
Giyersin giyersin.
Ne yapacağız?
Zeytinyağı ama çok güzel zeytinyağı.
Nurişim'in bir de patlıcanlı bir yemek tarifi varmış.
Yap kız yap.
Onu da yapacağım arkadaşlar. Nurişim tarif edecek, ben yapacağım. Canoş da oradan yönetecek. Oldu olmadı.
Yo, ben öğrenirim senden.
Sen ben de
Arkandaki sinekliği kapat bir zahmet.
Ben senden öğrenirim.
zaten bak hayatıma girdiğinden beri sayemde senin evinde yemek pişti.
Evet.
Hep kahvaltılık yiyordunuz, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, evet, evet. Hiç yemek pişirmeyi bilmiyordum.
Hiç yemek pişirmiyordun.
Sen sayende.
Aynen.
Ay.
Senin yukarıdaki kapını açtılar mı kapıyı?
Evet arkadaşlar, bir de neden bahsedeceğim. Geçen haftalarda şöyle bir durum oldu. Bir hafta bile olmadı yani. Bundan birkaç gün önce ben Kuşadası'na gelmeden önce beni Cümbüş'ün kocası aradı. Saçma sapan konuştu. Ben Cümbüş'ün kocasına dedim ki ben dedim artık dedim senin karınla konuşmak istemiyorum, görüşmek istemiyorum dedim. Video çekiyorum, sonra ararım dedim. Dur dedi, bir şey söyleyeceğim öyle kapat. Anan sensiz duramıyor. Seni geleyim alayım. Arabayla anana sürpriz yapalım. Anan ağlıyor, anan zırlıyor falan fıstık gibi laflar etti. Ben kabul etmedim tabii. Bu sabah saat 6. 6'ya 10 var. Sürekli arıyor. Bilmediğim numara. Artık kendi 7 tane mi 8 tane mi ne hat aldıysa. Allah'ım manyağı.
Sürekli arıyor, sürekli arıyor. Görüşmek istemediğimi söylesem de, engellesem de ben 6 tane numara engelledim sabah. En son telefonu açtığında Canoş dedi, getir ben açayım dedi. Telefonu açtı Canoş. Söyledi işte ismini, kiminle görüşüyorum dedi, ismini söyledi. Başladı kadına ağzına gelen lafı saymaya. Yok sen bana özür videosu yaptırdın da sen mi yaptırdın, sen mi ettirdin?
Allah aşkına mən onun üzünü görməmişəm. Nerede üzür videosu yaptırdım ona?
Ulan Cümbüş. Senin ben ne kadar karaktersiz olduğunu zaten biliyorum. O yüzden de görüşmek istemedim. Sen benim için bittin bak, tekrar söylüyorum. Bitti. Ben bitti diyorsan bitmiştir. Bunu sen çok iyi biliyorsun.
Göstersin aramamı, göstersin ses kaydımı, ondan üzür dileyim eğer ben onu demişəm dedim.
Yok canım. Sen kendin geçen sene Samsun'da saçma sapan işler yaptın.
Manyak da.
İçtin, sıçtın, otelde olaylar çıkarttın, otellerden atıldın. Kapıları kırdın, yorganları yaktın. Bunu her seferinde ben söylemek zorunda mıyım? Ondan sonra sinirinden gittin Canoş'a saldırdın. Sonra ayıldığında haksız olduğunu anladın. Canoş'tan özür diledin, özür videosu yaptın, gönderdin. Zorla mı yaptırdım sana?
Xəbərim yox mənim.
Zorla mı yaptırdım? Allah Allah, ne karaktersizsin sen ya.
Başına elə bil ki,
O gittin, neye güvenerek sen beni aradığını, o lafları neye güvenerek dediğini ben çok iyi biliyorum. Şimdi o kanal sana ne dedi, o kişiler sana ne dedi? Ben buradan çok açık söylemek istemiyorum. Ama gerçekten doğru söylemişler. Bak senin hakkında söyledikleri her şeyi sen seve seve kabul ettin ki sen gittin köpekler gibi özür dilemişsin.
valla Asi, çoxları var elə.
Bravo.
O kanalda neler dediler onlara, getdilər ora.
Ayakta alkışlıyorum. Ne ya bu cümbüşe ya adını cümbüş taktılar.
Adlarını çəkmək istəmirəm, bir ikisi var, sən də bilirsən.
Evet ya. Utanmadan bir de ya kızım ne yaparsan yap, bak ne yaparsan yap. 67 yaşına gelmişsin, 67 gram aklın yok ya. Uzak dur benden, düş yakamdan bak, düş düş. Düş yakamdan, ben burada tatildeyim. Sevdiklerimle çok mutluyum, çok huzurluyum. Beni bir daha rahatsız etme. Eğer ki bir daha beni aradığını görürsem yemin ediyorum savcılığa vereceğim. Bu sefer öyle bir şey yok. Bu sefer alttan almayacağım. Yeter be yeter. Git. Sen o lafları kabul ettin. Kabul ettiğin bak annene laf söylettirdin. Senin ölmüş babana annene laf söylediler. Sana rospu çocuğu bile dediler. Bilmem ne bile dediler. Sana bilmem ne asiye aşık dediler.
Çoxlarına dedilər. Çoxlarına dedilər.
Sen bunu bile kabul ettin. Sen gittin onlara köpekliğini yaptın ya. O yüzden kendi pisliğinde boğul. Bizimle uğraşma. Başka da hiçbir şey söylemiyorum sana. Evet kızlar, bulgur pilavı için soğanlarımı doğradım.
Sevda kaynamaya başladı, taşmasın bak.
Nasıl?
Gülüm kaynamaya başladı, taşmasın.
Evet.
Altını biraz kız ister, kız ister.
Artık konuşma gerçekten. O kimle konuşur konuşsun,
Yok, cevabını
Abi boş ver.
havasında dursunlar.
vereyim. Hayır yani şimdi orada kendini farklı gösteriyor. Kocası beni arıyor ya, anan ağlıyor. Anan işte olay çıkarttı evde diye. Gitmiş Kayseri'ye gitmiş. Kayseri'deki evde olay çıkartmış. O komşuları toplanmış ya. Ben mecbur muyum bu deliyle uğraşmaya? Yapıyor yapıyor özür diliyor. Yapıyor yapıyor özür diliyor. Deli midir nedir ya?
Sizin aklınız alıyor mu kızlar? 6-7 tane hat alıp da beni aramasın, rahatsız etmesin.
İnsanın bir karakteri olar ya, bir duruşu olar.
Oh Canoş da sana ne güzel cevap verdi.
Az verdim belə, az verdim belə.
Canoş. He.
Utanmaz mənə deyir ki, video mənə yaptırdın, üzür video. Mən səni nerede gördüm?
Evet ya.
Sənin üzünü görməmişəm. Səninlə konuşmamışam.
Aynen öyle. Canoş telefonu açınca vallahi iyi ki de açmış. Daha aramaya cesareti olmadı, yüzü olmadı. Öyle güzel laf konuştu ki ona. Allah'ın manyağına.
Hepsini sənə iade ettim. Sen ondan da artıqlarını söylerdim ama
Evet, daha söylenecek çok şey var. Ben diyorum ya, üstü kapalı.
karaktersiz, o kadar karaktersizsen ki durmadan arayırsan. Bir insan sənə deyir ki, istəmirəm səninlə arkadaşlıq yapmaq.
Dün ben istemiyorum ya, istemiyorum.
Nə istəyirsən?
1,5 seneden beri istemiyorum diyorum, istemiyorum.
Əyyaşla heç kim uğraşmaz.
Sevdam, yanlış tencereye koyuyorsun şey bulgur pilavını.
Efendim. Sen bunu vermedin mi bana?
Onu arkanda bak. Döküm tencere verdim.
Ha tamam, bunu ona dökelim. Bunu niye verdin sen bana patlıcan?
O patlıcana.
Asi, gerçekten bak bir daha kim konuşur konuşsun.
Efendim.
He.
Sen onların dediği kimsen mi? Yok. Onların da eşi senin eşin gibi olsun.
Hayır canım ya. Hayır. Tabii. Yok, daha konuşulacak bir şey yok zaten.
Eşin sana değer verdiği kimi versin.
Aynen öyle. Ben deli bakıcısı mıyım ya?
Konuşma. Bak artık gerçekten konuşma.
Aynen, yok yok konuşmuyorum. Biz bize bakalım.
Məni də yorumlarda görmürsünüz. Ay küstüler. Mən yorum yazmıram.
Aynen ya.
Hər gün 40 dəfə konuşuram ama yorum yazmıram.
Ben de tatildeyim. Bir ay olacak.
Hə, sən də tatildəsən.
Çoluğum çocuğumla.
Orada yorum yazmıyor. Aa araları açıldı. Aa şu oldu, bu oldu.
Ben bir ay oldu geleli.
Öyle bir şey yok. Daha çok beklersiniz.
Hemen biri de hemen kaçır. Gedin baxın görüm yorum yazdı. Arkadaşlar yazdı, yazdı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Köpek kimi izleyin ki Ofelia yorum yazacak.
<laughs> Millet dört gözle senin yorumunu bekliyor.
Gerçekten tanımam etmem. Bunlar ne karaktersiz insanlardır. Bir insan çocuğuna, mən nə deyirəm, iftira atıb, yalan konuşanın çocuğunun ölüsünü öpmək nasip olsun. Bir insan ki bunu qəbul edə-edə yalan iftira atır.
Heh, iyi dinleyin.
Mən ona deyirəm, kim mənim haqqımda yazırsa, sizin isminizi bilməm, cisminizi bilməm, nerede nə pox yediyinizi bilməm.
Evet.
Vallahi məni konuşturmayın. Mən konuşsam siz gərək oturasınız.
Aynen öyle valla. Aynen öyle kızlar. Tekrar diyorum, evladını seven, sevdiklerini seven konuşmaz, iftira atmaz.
Mən o bazıları kimi ağlayıb, hər gələnə ağlayıb səni sevirəm, yalandır. İsbatlar millətin əlində səs qaytarır, yalandır, yalandır. Ofeliya deyir, səninlə mənim aram, mən nə bilim səninlə balıq yeyəndə kim içib, deyirsən ki, Ofeliya dedi. İçəndə mən oradaydım mı o bayan içəndə səninlə?
Aynen ya.
Gerçekten kendi salak, başkalarını da salak bilir.
Çok sıcak kızlar.
Rabia biriyle barıştı, çatladılar. Siz bak böyle dedikoducu ara vuransınız. Biri biriyle barışanda çatlayırsınız.
Kendilerini yaptıkları ne laflar söylediler yüz yüze bakıp.
İyi yaptı. Rabia ile Fatma Hanım barıştı. Size ne? Size ne? Onlar komşudur.
Aynen.
Size ne? Namus davası yok ki. Fatma Hanım çekmeyip ki video ya.
Aynen öyle valla.
Rabia çekmeyip ki kimisə videosunu. Namus davası olsa deyərəm, hə, axıra kimi gedərəm.
Ben gidiyorum çamaşıra.
İyi oldu barıştılar.
Nereye gidiyor?
Çamaşıra.
He.
Bak.
Oturup milletin kocasını arayırlar.
Hanımım onu da ben yapardım hanımım. Sen zahmet etme. Sen zahmet etme yerinde.
Olmaz.
Milletin kocasına konuşurlar, çocuğunu konuşurlar.
Hepsini sana yüklemek olmaz gülüm benim.
Ne kadar karaktersiz de bunların əqrəbələri yok mu?
Aynen ya.
Bunların çocukları yok mu?
Bunların hiç kimsesi yok. Bunların ne arkadaşları var, ne ailesi var. Bunların hiçbir şeyi yok. Bunlar ot gelmiş, ot gidiyorlar.
Vallahi Asel, gerçekten artık kapat. Ben de konuşmayacağım.
Aynen.
Kim ne konuşursa bak benim her gün duamı o öyle dua ederim. Onu biləsiniz her gün.
Evet bak o duanın da bedduanın da açıklaması defalarca yapıldı arkadaşlar.
Her gün. Her gün. Benim hakkımda bilmədən iftira atanın, yalan konuşanın, tanımadan benim ismimi çəkənin Allah çocuğunun qanlı köynəyini öpmək nəsib etsin.
Amin ya Rabbim.
Bitti.
Konuşmayın artık yeter.
Kim üzerine götürürse demek ki o konuşur ki üzerine götürür.
Aynen.
Artık kapat bu konuyu gerçekten. Adamın artık kusmağı gelir.
Bitti. Vallahi öp geldi ya. Kusma geliyor artık gerçekten.
Sustum sustum dedim koy ben gedirəm Nuriş'in yanına orada konuşum. Korktu gelmedi. Biri de Musa'ymış, İsa'ymış. Başlarım senin Musa'na da, İsa'na da, sana da başlarım.
<laughs>
Cıldır. Üstünden çirkablık axır. Benim ismimi çekme. Selam vermedi. Sen kimsen ki ben sana selam verim?
Kız Canoş'um seni o kadar kıskanmış, o kadar kıskanmış ki.
Sen kimsen ki ben sana... Aa, yo ne demiş tahditle yapıp bana şeyi.
Vallahi sen ona hoş geldin dememişsin, dememişen.
Hə, Yok deyir ki tahdit, sen onu tahdit etmisən video yapıp, şey konuşup.
He, evet.
Korktun, üzür diledin, sıçtın sonra yaladın, təpələrin kızı.
<laughs>
Mən sən deyiləm, üzür diləyəm. Sənin sülalən də yığılsa üzür diləməm.
Aynen öyle.
Kendinle məni aynı kefeye koyma.
Aynen öyle yani. Şey sana videodan da söylemek istiyorum. Şimdi de söyleyeyim. Dün akşam oy Nurcanım Nurcanım'la mesajlaştım. Ses kaydı atmış diyor ki. Şimdi diyor ofişimin diyor odasını hayal ettim diyor. Böyle güzel geniş bir yatak diyor. Cibinlikli micimlik, micimlikli diyor.
Hı.
Ondan sonra sultanlara layık bir yatak hayal ettim.
Evet, Nuri şöyle yapıp.
Ya, <laughs> gösterdim zaten.
Senin için de yapıp, şey için de, Deniz için de yapıp.
Ben odayı çok dağıttım.
Kendi için sen dağıttın. Boş vereyim.
Çok dağıttım. Çok.
Burası tatil yeri, boş ver.
Evet toplayacağım ama.
Buradan uçacağım İspanya'ya, sonra Bakü'ye, sonra İstanbul'a.
Sonra İstanbul'a. Sonra İstanbul'a gelecek kızlar kızçeler tekrardan.
Evet, İstanbul'a. İstanbul'a 2 aya, 2 aya, 2 aya.
Evet 2 ay sonra da İstanbul'a gelecek.
Allah nasip kısmet ederse.
Ay qorxur, ay gəlməz. Ay Musadan qorxdu, sıçandan qorxdu.
Vallahi ya.
Altını batıran İsadan, Musadan mı qorxacağım mən?
<laughs>
52 yaşım var, utan kızından. Yok, benim sevgilim 50 yaşında. Bir utan konuşanda kızından, oğlundan, torunlarından.
Aynen ya, torun torba sahibi gerçekten.
Minipoza girip kadın erkekten konuşur.
Vallahi. Ay bana aşık. O beni seviyor.
He, duydu. Senin ses kayıtlarını hepsini dinledik.
Bebeğim diyor bana. Asi benimle birlikte olmak istiyor. Git ol <laughs> dedim ben de.
Manyak karı, utanmaz karı.
Azgın moruk azgın. Azmış bunlar. Azmış bunlar. Evet kızlar, tavuğum.
Sanki adam öldürmüşəm, qaçaq mal qaçırtmışam, para atlatmışam, məni gəlib əlimi qandalayıb aparacaqlar.
Ya bir de öyle bir anlatıyor ki.
Yox, sanki mən nə yapmışam?
İki kişiyi görevlendirmiş de bu şekilde gidecekmişsin.
Ağır suç məhkəməsinə məni verəcəklər. Gəl ver, mənim də sənin yazdıqların o bir kanallarda hepsi dəlillərlə, bax əlimdədir, buradayam, gəl, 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 bəkləyirəm.
Evet.
Abini də gətir, bəkləyirəm. Abini anlatacaqlarım var, gəl. Göstərəcəklərim var, gəl.
<laughs> Duydun mu kız?
Əngəli basandan sonra qadın, mən əngəl, səndə o var mı əngəl basasan mənə? Mən əngəl basaram, mənə kimsə əngəl basamaz, əngəli mən basaram.
Ya nereye engel basıyor ya? Kimse basamaz mı?
Yox.
Hiç bu zamana kadar engellenmedin mi?
Heç kim məni əngəlləyəməz, heç kim.
Hiç. Ama bu olmayacağı anlamına gelmez.
Olacaq, mən bir insandan bir şey duydum ya, sən bilirsən, bir dəlil.
Hı. Heh. Evet.
Həmən əngəli basaram.
Evet. Evet. Biliyorum.
Mən konuşmuş kimi yaparam, inanmış kimi yaparam.
Biliyorum arkadaş. Evet arkadaşlar.
Amma deyərəm, ay salak.
İnanmış gibi yapar. Konuşur. Çok güzel konuşur ama bir şey sezdiği zaman bu kuşku var ya, bu sezgi, bu kuşku anında engeller, bir daha da o engeli ölse karşısındaki kişi açmaz.
Məndə laf daşımaq yox, onun mesajını ona buna göndərmək yox. Mən heç kimə laf daşımam, heç kimin səs qaydını heç kimə göndərməm.
Aynen.
Kimlə də konuşduğum orada qalır. Asi arkadaşım da olsa, mən heç Asiyə də heç bir şey deməm.
Görüyorsunuz ne zor durumdayım arkadaşlar.
Deməm də deməm. Çünki bu mənim xarakterimə tərs.
Bana da ters. Senin dediğin şey bana da ters.
Söylemem.
Onu ben de kabul edemem.
Böyle şeyleri söylemem. Adam, insanın yanında laf olur, orada qalır.
Benim mesela benim ses kaydımı ona atacak.
Hı.
Ondakini bana atacak. Bu bana da yanlış.
Mən nə qədər xaraktersiz olum ki, o səs qayıtlarını kimə satım, videoları kimə satım. Bax, buradayam, konuşmasam da sənin şahidinəm. Bu namus davan sonuna kimi get sənə şahidlik yapıram. Araşdırıb çıxartdıracağam kimlər o gecə gedib, Nurişə gedib, mənə gəlib, sonra şey adı nədir, Gürcüstana gedib, Almaniya, bir-bir o telefondan zaten o çıxacaq.
Evet. O çıkıyor zaten ya. İş o duruma gelsin, o çıkıyor zaten.
İfadəsində də o nə deyib, o bayanın numarasını bilmirəm. Nasıl bilmir mənim numaramı? İyi bilir mənim numaramı.
<laughs> Bilmez mi?
Zaten deyib də şey orada ifadə verib ki, oğluma, eşimə şey yapırdı. Ona görə çəkdim.
Evet, evet. Ya o karşı taraf zaten suçlu olduğu için geri çekti davayı.
Mən kimim ki deyim video çəkirəm? Mən o görə xaraktersiz miyim? Mən xaraktersiz olsaydım onu oyarmazdım. Göz yaşı tökürdü.
Yani böyle bir işin içinden çıkamıyorlar. Topu direkt sana atıyorlar. Peşinden de bana.
Valla mənim umurumda değil. Allah'ın katında mən kendimi bilirəm ya. Allah bilir ya məni, gerisi boş.
Evet.
Ona görə də mutlu bir huzurlu aləm var. Bunu hər kəs bilir.
Evet.
Evimə gələn də bilir.
Evet.
Shoppinglərə daha girib bazıları ki, mal kimi çıxmıram para xərcləmədən. Mən girirəm, paramı da xərcləyirəm, çıxıram da.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Ay, ay.
Ay ay. Yeşil bir elbise giymiş üstüne.
Bastonumla geldim. Gördün mü bastonumu? Bastonum girsin sənin bir yervə.
<laughs>
Bastonumu gördün mü?
Ne?
Əməliyyat olmuşam, ağır baston götürməliyəm.
Yok canım, yalandan yere ameliyat oldun.
Hə.
Olur mu öyle şey ya?
Hə. Məni kimi sən də əməliyyat ol, amma sənin baxanın olmayacaq. Amma mənim aslanlar kimi eşim baxdı. Sənin annəliyin də ortada. Çıx bir dənə short videosu yap, yarın da sil.
Anca öyle bugün yapar, bir saat sonra siler, 2 saat sonra siler.
Gerçekten kadın manyak çıktı ya.
Neden?
Para peşinde çünkü onu məhkəməyə verim, onu məhkəməyə verim, para peşinde.
Ya neden siliyor? Çünkü yalan konuşuyor.
Paranı kolay mı mən sənə vereceğim? Al para ye, nah, veririm paranı sənə.
Al sana para.
Köpəklərə alıp dağıtırım amma sənə mən para yedirtməm.
Nah sana para.
Ne yapmışam ki para verim, təzminat verim. Məndə də var sənin yazıların bir sürü. Hodri meydan. Açık ve net konuşuram.
<laughs> Açık ve net söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Bundan sonra açık ve net söylüyorum.
Evet. Məni alay konusu etməyiblər.
Yeter artık.
İçib açıb YouTube'da short videoları yapmaq, ağzımı büzə-büzə alay konusu olmusan. Yenə mən sənin arxanda duranda bir duruş sergiləyirdim sənin. Sənə. Duruşun vardı mənim sayəmdə.
Ah be kızım, o ne kaybettiğinin farkında da.
Getsin, getsin. Allah vallah gör nə deyirəm.
On farkında da o.
Asi, onunla bir rast gələn sevinir, bir də ondan uzaqlaşan.
He, deli danalar olur ya.
Bax, bir iki kişiyə para göndərdi, söylədi, IBANlarını ona buna dağıtdı.
He. İbanları dağıttı ya, millete İbanları dağıttı.
Ona biriyle içdi, deyir, başörtülü bayan içki içdi. Onu kim görmüş?
Evet.
Üçünüz idiniz orada. Mən nereden bilirəm?
İftira atıyor işte.
Mənim ismimi çəkib deyirsən ki, Ofeliya aranı qarışdırır onun eşi ilə konuşanda.
Evet. Evet.
Utanmaz, rəzil. O da inandı sənə, hə? İnandı sana.
Sevda Bulut.
Sevde Bulut.
Üstüm ıslak.
Niye, ne yaptın sen?
O nə Nuri?
Yüzümü yıkayayım derken benim yok şey çeşme banyo çeşmesi
Evde çamaşırları evde mi yıkadın? Ne? Heh.
Gerçekten.
hortumu yok, onu kullanmıyoruz ya, açtım.
Aa.
Dedim ayaklarımı yıkayayım serinleyeyim, yukarı hop oldu sol tarafıma.
<laughs> Her tarafı ıslak.
Oldu, ıslandım serin serin ne güzel.
Oh.
Biraz kurusun da öyle gireyim şimdi.
Gerçekten Asi, kapat
Ayaklarım
Efendim.
konunu, konu kapanmıştır. Havlasınlar, dursunlar.
Emret komutanım.
Yok gerçekten. Bilsen nasıl? O değil, utanmaz, utanmazdı, abırsız, abırsızdı.
Utanacaq bir şeyi yox, əqrəbəsi izləmir onu, bir şeyi izləmir onu. Evdə çocuğu ona bir dəyər vermir, dəyərsiz kimi çıxır saatlarla orada canını açır. Böyürə böyürə, eşşək kimi.
He, he.
Məndə dəlillər var, mən bilmədiyim şeyi konuşmam arkadaşım. Hə, bildin, nah bildin.
He.
Mənim bura gəlməyimi bilirdinmi?
Ah Canoş'um, bunlar çok savatsız insanlar. Öyle savatsızlar, öyle savatsız.
Cahildir, okul bitirməmişlər. Okul, okul.
Eyvallah, evet.
Biraz okul bitirmemişsiniz, biraz kitap okuyun.
Sevda tereyağı buzdolabında.
Televizyon izleyin. İşiniz yok mu hörgü hörün? Yemek pişirin bize.
Ah Nuriş'im, senin de davranmazın yok. Şimdi seni çok konuşacaklar.
Valla
Burası yazık Nuriş burada mı oturur Allah aşkına? Nuriş'in Almanya'da her şeyi var.
bundan sonra burada oturacağım. Bak iki tane balkon, iki tane kapı, her taraf açık.
Daha dinle Nuriş işimiz var da yolumuz buradan geçecek her gün.
Yani hepsi şey Sevda tereyağı
Heh.
Kışın oturulmaz
buzdolabında.
Sevda Bulut.
Nuriş, soyuq olur burada.
Sevda Bulut.
Tereyağı buzdolabında.
Tamam tamam da. Şimdi bana bir kepçe lazım.
Kepçe bak çekmeceye.
Kepçe burada var da ahşap kepçe.
YouTube'dan söyle hemen kepçeler gelsin.
He?
YouTube'da kepçe çok, söyle hemen biri gelsin.
Kepçeler dolu.
<laughs> YouTube'da kepçe çok.
Kepçe.
Kaşıkla yapsam olmaz mı?
Kepçe var ya orada büyük. O küçük küçük çatalların yanında.
O zaman bununla yapıyorum. Tamam buldum da şey, tahta istemiyorum işte.
Tahtayla mı yapıyor? Onunla yap o zaman.
Tahta kepçeyi evinize bastırmayın.
Şey
2 senedir Ofelia'ya anca öğretebildim arkadaşlar.
<laughs> Ben tahta kaşıkla başka hiçbir şey de yapmam.
Evet, hep tahta kullanıyorsun.
Tahta güzel.
Sevda
Neresi güzel ya?
Yo, ben tahta severim.
metal tencereye şey çizer.
Bu çizmez siyah.
Biraz o çizmiyor ya. Onu
Nuriş, bu elbise çok güzel, incecik. Allah sana can sağlığı versin.
oh üstüsü. Çok güzel.
Evet, rengi de güzel.
Turuncusunu da aldım sana, benim de var aynısı.
Evet.
Pembesi de Sevda'nın.
Nuriş bize çok güzel entariler almış kızlar. Benimki pembe. Canoş'unki biri yeşil, biri ne renk?
Şaftali rengi.
İkisini üst üste giyseydin ya gülüm.
<laughs> Elbisem yok ya.
<laughs>
Bir tane pantolonum var, yakayıp yakayıp giyirəm.
Ha, ne diyordu? Bir tane pantolonu var arkadaşlar. Onu da doğum gününde giydi.
O kendisi de bilir mən marka giyərəm, marka.
Ya bırak arkadaşlar.
Mən bazar elbisesi almıram.
Boy yok bir şey yok. Şurama geliyor ya, şurama geliyor.
Hə.
Boy. Ya ne giyse yakışmıyor, bırakın ya.
Boyum nə qədər imiş boyum? 1,40. Boyum nə qədər idi?
1.40.
1,40.
<laughs>
Neyse, konunu kapattık Asi. Bitti.
Tamam bitti artık, daha yok.
Evet. Bitti. Artık yemeklere geçiyoruz.
Tatile devam.
Yok kim ne konuşur, havlayır havlatsın.
Denize gidiyoruz yarın. Yarın sabah erkenden denize gidiyorum. Kızlar kızçeler, yarın yemek işi sizde. Ofelia Hanım, siz şöyle meşhur Azerbaycan yemeklerinizden bir yemek yapsanız da ben de bir gün şöyle hazır bir yemek yesem.
Mən yok, mən yok. Yok, sen yap, sen yap, sen yap. Sen yap.
Ama ben bilmiyorum ki sizin yemekleriniz hani şey ya, bir şeyi bir şeye katıyorsunuz, onu ona katıyorsunuz, şeftali katıyorsunuz, erik katıyorsunuz.
Sen yap, sen yap. Şimdi kalkacağım sana bir şey bir şey katacağım.
Ondan sonra maydanozdu, dereotuydu, kekikti, kavundu, karpuzdu.
<laughs> Bizim yemeklerimizi dadan bilir. Süper süper. İşinle meşgul ol. He he he.
Ben bilmiyorum ya, naneydi, karabiberdi.
He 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 he. He he.
Çene çalma bak, patlıcanlar seni bekliyor, domates,
Aa, daha
Evet, çeneye güc verme,
tavuk,
patlıcanlar var.
eline güc ver.
bulgur.
Millet acıkmış, beni bekliyor kızlar. Ben bir duraklatayım, şuraları bir toparlayayım.
Tabii.
Hemen geliyorum. Evet kızlar, çok güzel patlıcan yemeğimiz oldu. Tam yaz yemeği. Süper, harika, mis gibi de koktu. Tavuklu bulgur pilavımız gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ama ben yakından şimdi çekim yapacağım size.
Kendi mayaladığım yoğurt.
Dumanı üstünde.
5 kilo. <laughs>
<laughs> Şöyle göstereyim kızlar, kızçeler. Bakın. Dumanı üstünde tavuklu bulgur pilavı. Burada tam yaz yemeği, patlıcan yemeği. Servis yaparken de, masayı hazırlarken de inşallah göstereceğim sizlere. Evet kızlar, yakından göstereyim. Tavuklu bulgur pilavım. Patlıcanım. Şöyle göstereyim, nefis. Böyle yani arkadaşlar, sizleri öpüyorum. Hoşça kalın, Asi Kadın'da kalın. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.